Bu parçada altı çizili olan cümlelerde aşağıdaki kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Evet, paragrafı okuduğumuz zaman dış dünyadan gelen tüm uyarıcılar, duyular, kayıtlarda ne yapıyor? Belleğimize yerleşiyor. Evet, altı çizili cümlelere baktığımız zaman sürekli arkadan gelen görsel kayıtlara yer açmak için, arkadan dediği önceki bilgiden üzerine yeni bilgilerin eklenmesi. Devamlı bu yapıldığı için alınan görsel kayıtlar sistemde atılmak zorundadır. Yani daha önceki zihnimizdeki var olanlar atılmak zorundadır. Çünkü onlara yeni bilgilere yer açılması lazım. Aksi halde tüm görsel kayıtlar birbirine girer ve içinden çıkılmaz bir durum oluşur. Evet arkadaşlar, önceki öğrenmiş olduğumuz bilgiler, şöyle düşünün. İster cep telefonumuzda ister bilgisayarımızda ne var? Belli bir bellek var. Bellek belli süre dolduktan sonra ne yapıyor? Yeni kayıtları alamıyor. Biz ne yapıyoruz? Geçmişteki az kullandığımız veya kullanmadığımız bilgileri siliyoruz. Yeni bilgileri ona ekliyoruz. Bu da ne oluyor? Geriye dönük bilgilerin hatırlanmasını güçleştiriyor. Geriyedeki bilgiyi bozuyoruz. Biz buna ne diyoruz? Geriye dönük bilgiyi bozduğu için geriye ket vurma. Yani gerideki önceki bilgileri unutturma. Unutturduğu için ne yapıyoruz? Geriye ket vurma diyoruz. İleriye ket vurma ise şimdiki öğrendiğimiz bilgiler, geçmişteki öğrendiğimiz bilgiler unutturuyorsa bu da ileriye ket vurmadır. Yani geçen yıl bir bilgi öğrenmişiz. Şimdi bugün bir bilgi öğrenmişiz sabah. Ama geçen yılki öğrendiklerimiz sabahki öğrendiklerimizi unutturuyorsa, hatırlatmasını güçleştiriyorsa bu ileriye ket vurmadır. Bunun tam tersi de geriye ket vurma. Cevabımız C seçeneği. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Evet, kısa süreli bellekte bilgiler fazla beklemeden silinir. Evet, paragrafta zaten bu var. Eğer siz onu arka belleğe, ana belleğe yerleştirmemişseniz kısa sürede onlar unutulur, silinir. Duysal bellek kısa sürelidir. Evet, çok kısa sürede onları ne yapmamız lazım? Kaydetmemiz lazım. Yoksa unutulur, silinir. Duysal belleğe giren her bilgi işlenir. Evet, bu da var. Duysal bellekte dikkat azdır. Evet, buna da ulaşabiliyoruz. Kısa süreli bellekteki bilgiler uzun süreli belleğe kaydedilir. Evet, burada O kısa bellekteki bilgilerin uzun süreli bellekte, yani kalıcı ana belleğe kaydedildiğine dair paragrafta herhangi bir bilgi bize verilmiyor. Evet, bu bilgiler nedir? İşitsel bilgiler, görsel bilgiler yavaş yavaş kaydedilmesi, silinmesinden bahsediliyor ama kısa bellekteki bilgiler uzun süreli belleğe aktarılır, oraya kaydedilir diye bir ibare yok. Cevabımız E seçeneği. Murat arkadaşı Fatih ile evinde top oynarken duvarda asılı olan tabloyu yere düşürür. Annesinin eve gelmesine 10 dakika kalmıştı. Murat ne kadar çekiç aradıysa da bulamadı. Fakat ayakkabılıktaki ayakkabılardan birini alarak çiviyi çakmaya başladı. Tam bu sırada annesi geldi ve ayakkabı çivi çakmak için değil, giymek için kullanılır dedi. Annesinin bu sözleri yaratıcı düşünmeyi engelleyen hangi faktöre örnektir? Evet, bir şeyi bir amaç için kullanıyoruz, başka bir şey için kullanmıyorsak biz sadece oraya takılıp kalmışız ama onunla çok farklı işler de yapabileceğimizi düşünmemiz lazım. İşte burada nedir? Ayrıntıya takılma, işleve takılma diyoruz. Ayakkabı giymek içindir. Sadece o kadar. Ama eskimiş bir ayakkabıyı bir saksı olarak düşünülebilir. Ama biz ne yapıyoruz? Sadece giymek için düşünüyoruz. Giymeyeceğime göre o zaman atayım. Evet, buna biz işleve takılma diyoruz. Nesnenin işlevine, yani nesnenin fonksiyonuna, ne işe yaradığını düşünüyoruz. Onun dışında başka bir işe yaramayacağını düşünerekten ne yapıyoruz? Kendi düşüncemizi, yaratıcı düşüncemizi engellemiş oluyoruz. Cevap A seçeneği. Yapılan bir araştırmada zeki fareler 7 kuşak boyunca çiftleştirilmiş, bu kuşaktan gelen farelerle aynı labirentte aynı sayıda deneme yapılmıştır. Bunların hata sayılarının 9 ile 80 arasında olduğu belirtilmiştir. Zekaca geri olan fareler 7 kuşak boyunca çiftleştirilmiş ve aynı labirentte aynı sayıda deneme yapılmıştır. Bu farelerin hata sayısının 80 ile 200 arasında olduğu belirtilmiştir. Bu araştırmanın bulgusu aşağıdaki yargılardan hangisini destekler? Evet, birisi zeki, bir grup fare zeki, bir grup fare de zeki değil. Evet, bunlar ne vardır? Zekanın Anneden veya işte nesilden nesile aktarıldığını ispat eden iki paragraf var. Evet, seçeneklere baktığımız zaman zeka kalıtsal özellikler taşır ki zeki fareler aynı kuşakta 7 kuşak aynı özelliği taşımış. Zeka seviyesi düşük olan farelerde yine aynı şeyi taşımış 7 kuşak. Demek ki zeka kalıtsal bir özellik taşıyor. Yani nesilden nesile aktararaktan gelmektedir. Cevabımız D seçeneği.